Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Free Fire videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar PK atlayacağız. Amacımız birinci olmak. Şimdi ben mi atladım aynen. Şimdi birinci olmaya çalışacağız. Yargı da atacağız. İşte böyle çok eğleneceğiz. Şimdi bir dakika tamam. İnşallah güzel silah gelir ya. Şuraya attım bari. Bir pompalı var şurada. Al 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 al. Al al al, saldır saldır. Ya. Bir dakika. Arkadaşlar kanalım daha yeni, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adam ya, adam zannettim ya. Bir dakika. Bana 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 bırak bana. Bana bana. Ne? Bir dakika ya. Ya kill çalmayı severdim ama. Bir dakika, ne var burada? Ya bot ya, üf. Neyse. Aa, bir adam daha. Ya bu ne ya? Herkes bot ya. Bazen botlar seviyor, çanta falan buluyor. Bu botlar da hiçbir şey bulmuyor. Bir dakika. Allah'tan PK atacaktım ya. Üf. PK atacağım dedim. Uzaklara gittik ya. Şimdi PK'ya gidiyorum. Silah sesleri geliyor. Bir dakika. PK'ya gittik, adam yok. Bot var. Ana. Bak bu galiba bot değil ha. Bu nereye gitti? Dedim ya bak bu bot değil. Kafaya yedi be. Boşuna mermimi harcamayayım.
Ya mermim bitmiş. Bakayım ne varmış. Aa bak bir kişi daha. Kafa yedi. Bayıldı. Baydım. Bir dakika ya. Takımdaki birisini burada patlatacağım. Ya, aa, ya. Beni patlatacaktı. Gördünüz mü? Beni patlatacaktı. Ne yapıyorsun sen ha? Sen kimi patlatıyorsun? Ha, sen kimi patlatıyorsun ha? Hayırdır sana? Beni patlatıyordu ya. Beklesin o. Ben onu. Ben yine bomba bulayım onu patlatırım ama bomba yok. Bir dakika ne oldu ya? Bir dakika. Heh. Tamam. Öl sen öl geber. Ha beni mi patlatacaktı? Beklesin o. Ben onu patlatmasını nasıl bilirim? Şu an öldürdüğüm var ya. Hepsi bot ya. Aa adam adam adam. Bir dakika. Gel sen bakayım buraya. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun ha? Kafayı yedi. Ya. Ben kafa atmayı çok severim be. Gel gel. Ya. Neyse. Botlar yine karşımıza çıktı ya. Kilimi sana bırakmam. Bakayım ne var mı? Katanayı gösteremiyorum. Bu da kafaydı. Buna susturucu mu var ya? Ben susturucuyu sevmiyorum ha. Bir dakika. Yine susturucu. Bakayım. Bunda yine istediğim şeyler var. Ya. Katana falan hiç sevmiyorum ya. Yavaş koşturuyor. Bir dakika. Ya yine bot ya. Kapatacağım buna bakın. Mermi kalmadı bir dakika. Al. Alamıyorum. Sen de hemen gelme ha.
Neyse. Onunla uğraşmayalım. Canımı doldurayım ya. Can bakalım. Bir dakika, alan ne veriyor? Allah Allah Allah. Ne oluyor? Ya bot musun? Nesin ya? Üf. Sizinle mi uğraşacağım ya? Kendimi size bırakmam. Vurdu deme bak. Bak şu son kalan mermiyi de atalım. Aa, MP5. Ben MP5'i çok severim arkadaşlar. Bir dakika. Bak pompalıyla MP5'den başka hiçbir silah almayacağım. Sadece bugün onlarla oynayacağım. Onlarla. Kaç kişi kaldı? Bizim takımı saymasak 19 kişi kaldı. Ben ne yapıyorum ya? Heh. Tamam. Ben gidiyorum. Bak adam olmayınca da şey olmuyor ya. Oyunun tadı kalmıyor. Ben niye buraya geldim şimdi? Hakikaten ha, ben niye geldim? Buraya gideyim ya. Boş boş geziniyorum ya. Bu oyunda herkes bot. Çünkü ben oyunu yeni yüklediğim için herkes bot olur. Ya. Buna da kapatacağım, izleyin. Yemedi ya. Niye kafa yemedin sen ha? Niye? Ya. Ben şimdi Payak'tan ayrılıyorum. Bakalım bakalım. İki dakika arkaya baktık, önümüze duvar geldi ya. Selamun aleyküm. Ve kafaydı. Ya neyse alalım ya. Dakika bir geliyor. Bari bir tava verseydiniz. Tava en azından hızlı koşturuyor. Ne P90?
Bizim adamlar nereye gitti ya? Bakalım. Ama o beni patlatan adamı unutmadım hala. Onu patlatacağım. Keşke bombayla patlatılsaydı ya. Bakayım. Faktörü çatısına gidiyorlar. Kim öldü? İnşallah beni patlatan ölmüştür. İnşallah beni patlatan ölmüştür bak. Aa bak şurada şey var. Patlayıcı var. Şimdi ben oraya bir silah koysam, işaretlesem bizim adam da gelir belki.
Oho sen git hemen tepeye.
Ne oluyor lan?
Ölürsün orada. Ben karışmam. Öl. Selim sen buradasın.
Ben.
Oley.
Ben.
Öldüm.
Aa bak.
Ölürsün orada sen.
Sesim geliyor mu?
Çünkü ben oraya çıkacak niyetim yok şimdi. Ölürsem ben de ölürüm.
Türkler varmış ya. Konuşmuyorlar. Şimdi bak. İnşallah birinci vardır ya.
Karabatak olmuş elimle.
Gardiyan duvarımız da yok.
Allah düşecekti.
Aa. Gel bakalım gel.
Bir şey diyeceğim. Kendinize hakim olun, tamam mı?
Adamlar nerede ya?
Bilgiler ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Biri bize kafalarla ruş yaptı.
Öleceğim ben burada belki.
Dur beni çağıracağım. Şurada iyileştirme noktası var.
Nereye kaçıyorsun lan sen, nereye kaçıyorsun?
İyileştirme noktasından geriye çağıracağım geri.
Ya bot ya. Üf. Bir şey değil mi? Bot mu bu gerçekten?
Hadi başla.
Bir adam daha var faktörü çatısında.
Görüşelim.
Onu da alalım.
Bak birini çağırdı.
Bir adam daha var.
Beni çağırdı.
Silah sesleri geliyor ama adamlar yok. Neyse ben gideyim ya.
Bak çağırdı.
Zaten bot yaşasın.
Çağırdı.
Bir dakika bir dakika, gel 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 gel.
Öldü inşallah. Çağırdı.
Ne oldu ha, ne oldu? He bak bu beni patlatmıyordu. Şu patlatıyordu. Bak Dilan var ya, sen gel buraya sen.
Ah ölmedi. Ölmedim. Ah.
Döveceğim oğlum burası. Gel sen, ben senden intikamımı alacağım, bekle sen.
Niçin gelmedin? Seni çağırdım ama sen gelmedin.
Alanın etrafına bakalım mı?
Ya bu çocuklar ya. Çocuklar oynuyor.
Ayağımı tekrar kaçtı oldum, bisiklet kaçtı.
Kesin budur ha.
Abla bak. Abla.
Ya çocuklarla uğraşmayacağım şimdi.
Geliyorlar mı? Gelsenize, sesim geliyor mu?
Neden orada duruyorsun? Başka bir. Vay, çok güzel araba.
Drop attılar. İnşallah AVM çıkar. Ya drop'u da nereye atmış ya? Çok uzak. Gidene kadar yaşlanırım. Keşke arabayı patlatmasaydım ya.
Senin evinde.
Şunu atayım ben. Daha hızlı koşayım.
Oo, bunlar gitti.
Ya bunlar drop'a gel bak. Bunlar drop'a geliyor şimdi. Onlar gelene kadar ben bitiririm. Kimse yok değil mi bakın? Hırsızlık yapmayın ha. Ya alan alan. AVM. Alalım bakalım. At. Tamam. Ben AVM'yi de fazla sevmiyorum ama yine de tek attığı için seviyorum. Ama kullanmayı fazla bilmiyorum. Tek atıyor o yüzden. Aldım, yoksa hiç almazdım. Bir dakika. Bir gidelim. Bizim adam ölmüş. Kesin benim patlatan ölmüştür. Niye AVM aldım ben şimdi?
5 kişi kaldık ya.
Bu birinci bakın. Sen niye AVM aldın? Kazandık be. Birinci olduk arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.